Bilecik Dodurga köyündeyiz. Tarlamız bu. Araçla tarlanın başına kadar gelebiliyoruz. Böyle devam ediyor tarlamız. Bu ağacın dibinden başlayıp böyle şu siyah tarlanın oraya kadar devam ediyor ve bu şekilde aracın olduğu yere kadar gidiyor. Yani bu ağaçların dibine kadar gidiyor. Böyle. Öyle söyleyeyim size. Yani bu siyah tarla da bizim tarla gene birleştirilmiş. Toplam 5200 metre yolu olan yol boyu. Yolda gayet güzel, rahat bir şekilde aracınızla gelebilirsiniz.